Selam değerli takipçilerim. Bugün neredeyiz? Kırklareli merkezdeyiz. Kırklareli merkezde kapalı pazarın tam karşısında Arora fabrika satış mağazası, hemen göstereyim. Ersin Motors'un showroom'undayız. Satış noktasındayız. Yanımızda satış yetkilisi, firma yetkilisi Nurullah Ersin var. Motor almayı düşünüyorsanız eğer, özellikle bu almayı düşündüğünüz motor Arora ise mutlaka ve mutlaka uğramanız gereken tek yer burası. Kendi bünyesinde servis hizmeti de var ve Aurora'nın tüm modellerinin tüm renkleri stoklu bir şekilde mevcut. Ödeme kolaylıkları, aksesuarlar, sayamayacağım birçok şey var. Şimdi kısaca Nurullah Bey'i bir tanıyalım. Nurullah Bey, kısaca sizi tanıyabilir miyim?
Abi ilk önce hoş geldiniz tabii ki.
Teşekkür ederiz, hoş bulduk.
Biz yaklaşık 5,5-6 senedir Kırklareli'nde bu motor işini yapıyoruz. Aynı zamanda 10-12 senedir inşaat işi yapıyoruz. Kırklareli halkına hizmet veriyoruz.
Hizmet veriyorsun. Bu çok güzel. Şimdi biraz tabii modellerden de biraz aslında rengarenk çok güzel modeller var. Heyecanlanıyorum.
Evet abi.
Hangisinden başlayalım? Bu Cappuccino muydu?
Tabii bu Cappuccino bizim en çok sattığımız model.
Evet, bunu biraz bahsedelim bundan biraz.
Tabii ki. Yani benim şöyle fikrim, Aurora'yı bu kadar zirveye taşıyan motor Cappuccino'dur. Gençlere de en çok bu Cappuccino'dan tavsiye ediyoruz. Çünkü ikinci eli de muhteşem piyasası olan.
Kaçlık bir motor bu?
Bu hem 50'lik hem 125'lik olmak üzere iki çeşit var. Gençlere 50'liğini tavsiye ediyoruz. Üniversiteli burada Kırklareli'nde üniversiteli insanlar daha çok olduğu için gençlerimizde.
Evet.
Hem vergi derdinden kurtuluyorlar hem sigorta dertleri yok.
B sınıfı kullanabiliyor mu?
Tabii B sınıfı ehliyeti de kullanabiliyor.
O çok güzel, çok güzel.
Satmak istediklerinde de çok kolayca elden de çıkartabiliyorlar. O yüzden görünüşüyle de zaten şıklık, gençlerimiz de şık olmayı hak ediyorlar.
Ha, piyasası olan bir motor. Çok şık, gerçekten harika. Evet.
Bu motoru daha çok tavsiye ediyoruz gençlerimize.
Taksitli alma imkanı var tabii ki.
Tabii ki.
Burada nasıl bir kolaylık sağlıyorsunuz?
Bizim zaten Arora olarak en büyük özelliğimiz vade farkı almadan peşin fiyatına kredi kartına taksit yapıyoruz.
Şahane bir haber.
Yani hiç vade farkı olmadan 9, bazı bankalara göre 7, 8, 12 taksite kadar vade farkı olmadan peşin fiyatına motoru verebiliyoruz.
Bu arada sol tarafımızda yine motorlara devam ederken aksesuar bölümümüz. Bunu özellikle bahsetmek istiyorum. Yani burada dizlikler, çantalar, işte frenler, kasklar, envai çeşit model burada bulabilirsiniz. Yani aslında şöyle söyleyeyim. Motora dair, motoru aldınız ya, motorla ilgili her şeyi burada bulabilirsiniz. Doğru muyum Nurullah Bey?
Yani zaten insanları dışarıya yönlendirmemek için böyle bir adım attık.
Hani motoru aldım ben gideyim kaskı bir yerden alayım bilmem ne veya işte montu bir yerden alayım diye bir şey yok.
Montu bir yerden alayım falan değil.
Çok güzel, bu şahane. Ve geldik. Mojito muydu bu?
Mojito Pro S.
Ya buna ben bayılıyorum.
Ben de. <laughs>
İnanılmaz çekici bir motor.
Ya bunu biraz anlatsana bize Nurullah.
Yani şöyle anlatayım ben bunu, aslında bizim Aurora'nın sahibi patronumuz Mehmet Ünverdi'nin ağzından anlatayım.
Hı hı. Evet.
Geçmiş bir zamanda da buraya geldi. Bu motoru zaten çizimini 2 yıl boyunca İtalya'da İtalyan mühendisler tarafından çizimini yaptırıyor.
Evet.
Beynini Almanlar tarafından Bosch beyin sistemi kullanıyor.
Takılıyor. Hı hı. Evet.
Motoru da Japon motoru.
Çok iyi.
Yani ön arka ABS'li, su soğutmalı, ekrana navigasyon yansıtmalı, elektrikli marş sistemi, start stop, yani arabada düşünebileceğiniz bütün özellikleri taşıyan, benim de stoğunu iyi yaptığım, yazın bizi mutlu edebilecek paralar kazandıracağını düşündüğüm ürünlerden bir tanesi.
Yok yok burada. Yok yok bunda. Hadi inşallah. Evet. Evet. Çok güzel. Rengarenk zaten dizmişsin. Allah inşallah hayırlı işler nasip eder. Bu motorumuz kaçlık?
Amin.
Bu motorumuzun fiyatı nedir?
Bu motorumuz şimdi bir önceki geldiğinde 150 cc olarak geldi.
Evet.
Şimdi A1 ehliyeti kullansın diye yeni gelen modellerinde 125 cc olarak üretiliyor. Ama yine aynı bütün özelliklerini taşıyor tabii ki, evet.
Birebir aynı. Çok güzel. Yine sağ tarafta montlarımızı görüyoruz. Şuraya bir çekim yapabilirseniz.
Yani montlarımız da yerli, İtalyan, yani 3-5 çeşit herkesin bütçesine göre model tutmaya çalışıyoruz.
Harika. Çok güzel. Şahane. Arkadaşlar bakın bu bizim ilk showroom bu arada. Yan dükkan da aynı şekilde Ersin Motors'a ait büyük bir showroom. Orada da yine aynı şekilde motorları stoklu bir şekilde rengarenk duruyor. Burada sadece müşteriyi karşılıyor. İşlemler yapılıyor. Doğru mu anlatıyorum?
Doğru.
Ondan sonra ilk giriş noktası burası. Burada karşılıyoruz. Yani size hoş geldini buradan yapıyoruz. Biz anlat anlat bitmiyor. O kadar çok ki. Yine burada şahane bir motorumuz var. Bu Max Team oluyordu.
Yok. <laughs> Bu modelimiz Beatrix.
O kadar çok model var ki karıştırmam normal.
Bu modelimiz Beatrix. Benim kendim 2 yıl kullandığım, insanlara da böyle bana neyi tavsiye edersin dediğinde direkt hiç sorunsuz, sıkıntısız tavsiye edebileceğim motorlardan bir tanesi.
Beatrix. Evet. Evet.
Hatta bir böyle bir kazalık bir durumumuz olmuştu. Bir tamirci arkadaşımız sökmüştü. Bu malın Çin malı olduğunu inandıramadım kendisine yani. O kadar sağlamlık gördüğü zaman evet yani olamayacağını düşündü.
Söküp gördüğü zaman parçaları Çin'de böyle bir kalite olur mu diye.
Aynı bu da 150 cc.
Kaçlık bu motor bu? Hı hı.
Aynı diğer su soğutmalı özelliklerini taşıyan 150 cc su soğutmalı, ön arkası ABS'li. Ekran olarak biraz daha diğerlerinden daha büyük ekranı var.
Evet.
Ön teker olarak biraz daha sportif görünümüyle zaten diğer mesela Maxi modelimiz de var. Aynı özellikleri taşıyor ama motor olarak aynı olsa da tamamen yol gidişatında
Evet.
Aa, bu da çok...
Serkan abi sana da o zaman bunu tavsiye etmiştim. Sen Max T'yi beğendin abi.
Evet, Maxi'yi beğendim. Biz de bir Maxi sahibi olduk.
Evet. Evet abi, hayırlı olsun. Allah kaza bela vermesin.
Allah kazasız belasız binmeyi nasip etsin.
Amin.
Buna da biraz bahsedelim. Aynı özelliklerde dedim.
Aslında aynı özellikleri var. Sadece bir iki mesela ekran olarak biraz daha küçük.
Binmek istiyorum. Çok heyecanlı. Evet.
Ön teker olarak bir ebat daha küçük.
Evet.
Yani bizim en fazla bunu en çok tavsiye ettiğimiz kitle konfor selesiyle kuryelere daha çok öneriyoruz.
Ha, hitap ediyorsunuz.
Çünkü aynen yorulmadan kullanabilirler.
Evet. Çok rahatmış ama.
Evet, gerçekten de rahat.
Biz şimdi motorumuzu aldık. Açıkçası binip gezmek nasip olmadı. Hem hava şartlarından dolayı ama kardeşim sağ olsun A'dan Z'ye her şeyle ilgilendi. Yani tabiri caizse bizim motoru paketledi, orada duruyor. İstediğin zaman gel al dedi. İlk defa biniyorum. İnanılmaz keyifli. Çok rahat bir koltuğu var. Bu da çok güzelmiş.
Evet.
Harika. Yani aldığımız motoru binerek test ettik burada da.
Dikkat çekmemiz gereken bir özelliği de var.
Heh.
Bir de bunun kameralı modeli de var. Mesela bu Maxi'de bu özellik yok. Bunda kendi yolu çeken, şu an hatta gün bayağı da meşhur bu görüntü.
Her şey aynı kameralı. Çok iyi. Çok iyi.
İnsanlar bir sürü para vererek kaslarına falan sadece 2-3 bin lira fiyat farkıyla
Kask, kafalar bilmem neler falan. Evet.
otomatik motorumuzda kamerası da mevcut.
Şeyde takabiliyoruz mu ona? <laughs>
Maxi'de yok. <laughs>
Şimdi biraz daha heybetli büyük abilerimiz mi diyelim?
Maxi Scooter dediğimiz modellerimiz.
250'lik galiba, GT 250.
Evet, 250'lik. Aynı mesela aynı kasanın 125'lik versiyonu da var. Yine A1 ehliyeti kullanabilsin diye çıkardıkları bir model.
Evet.
Bir de bunların ekstradan özelliği çoğu motorda gözükmeyen radyo sistemi, Bluetooth bağlanabilecek.
Evet, hoparlörleri görüyorum.
Evet.
Bayağı bir ses sistemi gibi.
Ses sistemi çok da güçlü bir ses sistemi. Yine benim kullandığım bir modelden bahsedeceğim ve hayranlıkla bindiğim bir model. Bunun adı Şef.
Evet.
İsminin de hakkını veren özelliklere sahip. Yani zaten yani performans olarak da şahane.
Şahane görünüyor zaten.
Önündeki kamerasının görüntü kalitesi, ekranındaki kalite, içindeki 32 GB'lık hafıza kayıt yeri zaten insanı cezbediyor. Onun yanında bir de çift disk var, fren sistemi. O da Bosch'a ait.
Çok iyi.
Çift disk fren sistemi var. Alman fren sistemi kullanılmış. Yani çoğu şu an mesela Japon modelleri kendim de kullandığım için söylüyorum.
Evet.
Böyle bir durma şekli yok yani. Sanki arabada araba kullanıyormuşsun gibi ön fren o kadar kuvvetli bir ön freni var. Binen insan şu an reklamı olmadığı için biraz böyle çok fazla hızlı bir satışta değil ama bu yazın müthiş bir patlama yaşayacağını düşünüyorum.
Süper inşallah. Bir şey soracağım. O zaman bunu al, şehirler arası gez.
İstediğin yere gidebilirsin. Türkiye turu yapabilirsin.
Çok iyi ya.
Yani Japon motoru var altında. Zaten konforu, heybeti binmeden insanlara Anlatamayacağım kadar güzel.
Arora bu işi biliyor.
Evet.
Arora bu işi biliyor. Arkadaşlar şimdi aile motorlarını anlattık. Büyük abilerden bahsettik. Biraz bu sefer tarzımız daha sportif, daha gençlere hitap eden, çok da hırçın duruyor.
Gençlere hitap eden. Evet.
Bunu bir anlatabilir misin? Bu şahane bir motor.
Yani yine yeni ürünlerimizden bir tanesi. Yine Japon motor kullanılmış. Özellikle dikkatinizi çekiyorum bu çift disk. Yani bu durma sisteminde zaten çift disk çok önemli bir yere sahip.
Güvenlik anlamında harika.
Evet.
Evet.
Ve şu an bunu Aurora'dan harici çok ben göremiyorum. Yani bugün hani çok daha kaliteli dediğimiz modellerde bile koymuyorlar.
Çok iyi.
Aslında o kadar da faydası görülen bir sistem.
Yani bu aslında hani piyasada olan, ismini vermeyeceğim ama bu Japon modellerde bile bu özellikler yok diyoruz.
Yok, yok, enteresan, çok çok enteresan.
Çok harika, çok harika.
Hatta bazıları ABS koymaktan bile muzdaripler.
Bunun fiyatı nedir?
Bunun fiyatı şu an lansman fiyatı olduğu için 165 bin lira. Aynı şekilde bunun da kamera özelliği var.
Evet.
250 cc 22 beygire sahip. Yani naked severleri fazlasıyla tatmin edebilecek bir model.
Kesinlikle bunu alan arkadaşlar hızdan uzak dursun. İki ayrı rengini görüyorsunuz. Şimdi aslında hemen Nurullah'ın tam arkasındaki motor dikkatimi çekiyor. Bu biraz daha böyle ateşli bir motor. Hani sanki bırakın beni ben gideyim.
Evet.
Yani hız motoru. Rüzgarın oğlu. Bundan bahsedelim biraz.
Yani şimdi bu yine bahsediyoruz. Çin modeline göre yine gerçekten çok üst seviyelerde bir model. Kendim kullandığım için tekrardan söylüyorum.
Bunu da kullandınız test et.
Tabii çift silindir şu ana kadar Aurora'nın üretmiş olduğu nadir çift silindir motorlardandır.
Evet. Evet.
Yine kendisi 250 cc, yani ismiyle çok azmış gibi görünüyor ama çift silindir ve 32 beygir bunu eklenince yani gayet insanları tatmin eden, bir de dışarıdan ayarlanabilir bir egzoza sahip. Yine önde çift disk, dikkatinizi çekiyorum.
Evet.
Ön arka ABS, ekran navigasyon yansıtma, yine ve buna müdahil Japon markalarını teknolojik olarak geride bırakmış bir model
Motoru alıp hız yapmıyoruz. Kesinlikle kurallarımıza dikkat ediyoruz. Nurullah Bey'in başta söylediği, eğer böyle bir motor alacaksanız kesinlikle dizliğiniz, aksesuarınız, koruyucu montlarınız tam takım bir şekilde çıkıyor olmanız lazım.
olmalı. Yoksa yakın bir doktor tanıdığa ihtiyacımız var.
Aynen, aynen. Doktora ihtiyacınız olmadan bence sağlıklı sürüşler diliyorum size. Ama şimdi geldik vitrinimizin güzel kızına mı diyelim buna?
Evet.
Bu harika bir şey.
Yani gerçekten bu konuda da Aurora'yı bütün yetkililerini tebrik ediyorum.
Yani
Bu renk seçiminde yine geride diğer özellikler gibi çoğu firmayı geride bırakabiliyorlar.
teknolojik olarak bırakıyor. Evet.
Bir de renk seçiminde de gerçekten çok zevkliler. Grisine de çok hayranlıkla bakan alan var. Ama bu siyah turuncuyu gerçekten tam vitrine al vitrine koy diye üretmişler.
Bunlar hız motorumuz değil mi?
Yani bizim hız motorumuz.
Yani motorcu, hani racing dediğimiz olay mı? Yani bunlarda
Yani aslında Yani çok çok daha üstte hızlar da var. Çok çok daha üstte hız yapabilecek hız motorları var. Bunlar hız motoru gibi görünen o tutkuyu insanlara yaşatacak.
Evet.
Ve o sadece tatmin edebilecek bir derecede hıza çıkar. Çok fazla hız yapmaz işin açıkçası. 170 maksimum yapacağı hız o şekildir.
Evet.
Motor içinde zaten gayet fazla bir hız.
Yeterli, yeterli.
Evet.
Arkadaşlar bunları anlatıyorum. Tek tek hepsinin üstünde durmuyoruz ama bakın şunu söyleyeceğim. Buradaki her ürüne ödeme kolaylıklarıyla sahip olabilirsiniz. Bir motor almayı düşünüyorsanız bu çok önemli. Nurullah Bey'in bilgi ve tecrübesi bu anlamda gerçekten çok donanımlı. Ben ikna oldum. Ben bundan 10 yıl önce motor kullanıyordum. Buradan içeri girdim. Kardeşimle tanıştım ve ben de bir motor sahibi oldum. Tekrar teşekkür ediyorum kendisine. O yüzden bir şey almasanız da motorla ilgili aklınızda takılacak bir şey varsa mutlaka Kırklareli merkezde kapalı pazarın tam karşısında Ersin Motors'a Nurullah Bey'i ziyarete hepinizi bekliyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yani eklemek istediğim bir şey, biz sadece motor satmıyoruz. Sattığımız insanların bütün dertlerine de ortak oluyoruz. Bütün parçaları arızalarında, yedek parça isteklerinde yardımcı oluyoruz.
Evet.
Kendi servisimiz var. Biz zaten en büyük özelliğimiz olarak bunu görüyorum. İnsanları motoru satıp servis orada, oraya git, bizden çıktı. Çok duyuyoruz bunu biz kendi piyasamızda.
Ersin Motors çatısı altında her şeyi yapıyorsunuz.
Yapıyoruz. Evet.
Bu harika değil mi arkadaşlar? Motoru alıyorsunuz. Allah göstermesin. Ufak bir kaza geçirebilirsiniz. Bakım olabilir vesaire. Yine geliyorsunuz Ersin Motors'a ve burada bütün her işlemleriniz yapılıyor.
Evet.
Bundan daha iyi ne olabilir?
<laughs>
Ersin Motors Kırklareli.
Ya da 532 516 61 39 nolu telefondan bize ulaşabilirler.
Evet.
Ve Trakya'nın her tarafına da teslimatımız mevcut. Kendi aracımızla kapıya kadar.
Motoru alıyorsunuz. Trakya'nın her bölgesine bir de kişiye teslim ediyorsunuz.
Trakya, İstanbul, evet.
Ya böyle bir şey yok.
Yani bunu yapan dostlarım da var. Motorun ücretinin tamamını almadan motoru kapıdan çıkartmıyorlar. Ben insanlara güven vermek için çok cüzi, adı belli olsun diye küçük bir kapora alıp ödemeyi de onun kapısının önünde yaptırma imkanı sağlıyoruz.
Evet. Çok güzel. Vallahi Nurullah Bey daha size ne yapsın bilmiyorum ama dediğim gibi kesinlikle motorla ilgili geleceğiniz Kırklareli'ndeki tek adresimiz Arora Fabrika Satış Mağazası Ersin Motors diyoruz.
Bekliyoruz.
Hoşça kalın.